Merhabalar, yeniden TV'ye hoş geldiniz. Konumuz malumunuz olduğu üzere Boğaziçi'nde yaşananlar. Neler oluyor sorusunu Boğaziçi Üniversitesi Batı Dilleri ve Edebiyatı bölümünden öğretim üyesi Can Candan'a soracağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Günlerdir aslında yalnızca Türkiye kamuoyu değil, dünya kamuoyunun da çeşitli kesimleri yakından ilgileniyor Boğaziçi'nde neler olduğuyla. Olaylar zaman zaman boyut değiştiriyor, iddialar farklılaşıyor. Tüm bunları soracağım. Ama önce kaç gündür gördüğümüz bu görüntünün anlamını sormak istiyorum size. Boğaziçi'li akademisyenler rektörlük binasına, değil mi, sırtlarını çevirerek bir nöbet tutuyorlar. Kaç gündür sürüyor bu nöbet? Kaçıncısını gerçekleştirdiniz? Ne istiyorsunuz? Niye sırtınızı dönüyorsunuz rektörlüğe?
Akademisyenlerin sessiz nöbeti 4 Ocak 2021 günü başladı. 4 Ocak 2021 günü yılbaşı tatilinden sonraki ilk iş günüydü. Biz üniversitemize Melih Bulu isimli birinin rektör olarak atandığını 2 Ocak sabahı öğrendik. Çünkü gece yarısı böyle bir haber çıkmış. Biz de uyandığımızda böyle bir habere uyandık. 3 Ocak 2021 günü, pazar günü biz bu atamayı kabul etmediğimizi, kabul etmiyoruz, Boğaziçi Üniversitesi'nden vazgeçmiyoruz ve Boğaziçi Üniversitesi'nin ilkelerinden vazgeçmiyoruz şeklinde çok kısa bir açıklama yaptık. Ve daha sonra da 4 Ocak pazartesi günü, yani ilk iş günü, cübbelerimizi giyerek rektörlük binasının önündeki bizim orta meydan dediğimiz Güney kampüsümüzdeki çimenlik alanda sırtlarımızı, arkamızı rektörlük binasına dönerek bir sessiz nöbet başlattık. 25 nöbet yaptık. Yani 5. haftamızı, malum hafta sonları sokağa çıkma yasağı olduğu için okulda olamıyoruz. İş günü olarak saydığımızda bugün 25. nöbetimizi gerçekleştirmiş olduk.
Kaç kişiden oluşuyor Can Bey?
5 haftadır da
Kaç kişisiniz? Yani Boğaziçi'li tüm akademisyenler mi orada yoksa bir kısmı mı katılıyor? Yani bir kısmı bu atamayı onaylıyor da bir kısmı onaylamıyor mu? Nedir durum akademisyenler arasında?
Bugün 250 kadar akademisyen oradaydık. Bu tabii çok ciddi bir sayı ve aramızda biz buluştuğumuz zaman genellikle 400 kişi kadar buluşuyoruz ve yaptığımız yoklamalarda Boğaziçi Üniversitesi'nin %98'i çok net bir şekilde, akademisyenlerin %98'i çok net bir şekilde bu atamayı kabul etmediklerini ve Boğaziçi'nin ideallerinden, ilkelerinden daha doğrusu vazgeçmediklerini de ifade ediyorlar. Bu ilkeleri kısaca anlatmak isterim. Boğaziçi Üniversitesi'nin ilkeleri, Boğaziçi Üniversitesi'nde yönetim kadrosundaki arkadaşların seçimle başa gelmesi gerektiğini söylüyor. Bu da üniversitenin özerk olması için gerekli bir şey. Yani biz bölüm başkanlarımızdan fakülte dekanlarımıza kadar, üniversite yönetim kuruluna kadar, bütün kurulları, komisyonları vesaire ve rektörümüzü de seçerek, aramızdan seçerek belirliyoruz. Böyle bir uygulamamız var. Dolayısıyla üniversitenin özerk olması, üniversitenin özgür olması ve üniversitenin demokratik değerlere sahip olması bizim vazgeçmediğimiz ilkeler. Dolayısıyla bir rektörün dışarıdan bizim hiçbir irademiz olmadan atanması bizim için kabul edilebilir bir şey değil. Çünkü bu ilkeler Boğaziçi Üniversitesi'nin anayasası niteliğinde. Dolayısıyla biz de bu ilkeleri korumak ve bunlara uymak mecburiyetindeyiz.
Yani siz söz konusu rektörün politik kimliği dolayısıyla değil, Boğaziçi ilkeleri dolayısıyla bu atamaya karşı geldiğinizi söylüyorsunuz. Bunun 2016'dan size göre farkı nedir?
Evet.
Mehmet Özkan atamasıyla Melih Bulu ataması arasındaki farkı nasıl değerlendiriyorsunuz?
O dönemki rektörümüz Gülay Barbarosoğlu'nun rektörlük süresi dolmuştu ve biz iç mekanizmalarımızı her zaman olduğu gibi kullanarak bir rektörlük seçimi organize etmiştik. Ve bu rektörlük seçimi sonucunda Gülay Barbarosoğlu %86 oranında çok yüksek oranda oy alarak tekrar bir ikinci dönem için rektör olarak seçilmişti. Fakat Gülay Hoca Ankara'ya gittiği zaman seçilmiş rektör olarak YÖK'ün bu seçilen rektörümüzü Gülay Hoca'yı onaylamayacağı ortaya çıktı. Ve bu ortaya çıkınca da biz akademisyenler olarak, öğrenciler olarak bunu protesto etmeye başladık. Fakat daha sonra Gülay Hoca bu sorunu çözebilmek için ve o dönemde Boğaziçi Üniversitesi daha fazla zarar görmesin amacıyla benim anlayabildiğim kadarıyla kendi rektörlük kurulundan, yani rektör yardımcılarından biri olan Mehmet Özkan'ı, Boğaziçi Üniversitesi hocası olan Mehmet Özkan'ı öne sürdü ve Mehmet Özkan'ın rektör olarak kabul edilebilecek birisi olduğunu Ankara tarafından bize söyledi. Yani seçilmiş rektörümüz kendi atanamayacağını fark edince yine bizim içimizden bir hocayı, atanabileceğini düşündüğü bir hocayı çözüm olarak öne sürdü. Ve bu da o dönem yapılan protestoları, buna karşı çıkan sesleri Boğaziçi Üniversitesi'ne bir zarar gelmesin mantığı içinde diyeceğim, susturdu. Ve böylelikle Mehmet Özkan dönemi başladı. Ben bunu mutsuz bir evliliğe benzetiyorum. Yani mecbur kalınan ama istenilmeyen bir rektörle yaşanan bir 4 sene olarak ben şahsen bunu böyle görüyorum.
Hı hı.
Sonra Mehmet Hoca'nın
Ama yine bir fark koyuyorsunuz anladığım kadarıyla.
şöyle, kesinlikle koyuyorum çünkü yani
Yani bir süreç işletildi diyorsunuz yine de.
tabii ki bir süreç işletildi, bir seçim yapıldı. Seçimin sonucunda o dönemki siyasi ortamda bu seçimde kazanan hocanın rektör atanmayacağı ortaya çıktı ve o seçilen hocanın bizi temsilen seçilen, bizi yönetmek için seçilen hocanın ortaya attığı çözüm üniversitenin yeterli çoğunluğu tarafından kabul edildi. Fakat şimdi yani o bir süreçti.
Peki şimdi
Fakat şimdiye gelince tabii bambaşka bir şeyle karşılaştık.
Hı hı.
Buyurun.
Şimdi olaylar birazcık boyut mu değiştirdi, seyri mi değişti? Ne oldu son günlerde? Yani 29 Ocak sonrası farklı bir boyut kazandı gibi tartışılıyor kamuoyunda. Yani sonuçta işte polis görüntüleri görüyoruz, gözaltı görüntüleri var, tutuklananlar var, serbest bırakılanlar var ama ev hapsi koşuluyla, işte adli kontrol koşuluyla serbest bırakılan öğrenciler var. Son yaşananlar neyin nesi, ne oldu Can Bey?
Evet, şimdi benim görebildiğim kadarıyla böyle bir tepki gelince Melih Bulu'nun atamasına ve Tüm üniversite bileşenleri, yani sadece akademisyenler değil, öğrenciler, mezunlarımız ve diğer çalışanlarımız, akademisyenler dışında çalışanlarımız, okulun büyük bir kısmı buna tepki göstermeye başladı. Bunlar gayet barışçıl, demokratik ve haklı protesto eylemleri. Fakat bundan memnun olmayan siyasi irade bir şekilde protesto eden, yani anayasa tarafından korunan protesto hakkını, ses çıkarma hakkını, kendini ifade etme hakkını kullanan öğrenciler başta olmak üzere insanları hedefe koymuş durumda. Ve böyle bir karalama kampanyası yürütüyor. Yani bu haklı, barışçıl ve meşru direnişi ve meşru protestoyu bir takım suç ve suçlular yaratarak karalamak için bir çabaya girmiş durumda şu anda.
Yani LGBT artı Club'ın düzenlediği, kulübün düzenlediği bir sergi söz konusu muydu? Bu sergide KB, öyle mi?
Hayır. Hayır.
Kimler düzenledi bu sergiyi?
Yani şöyle anlatayım. Tabii anlatayım çok net bir şekilde.
Lütfen anlatın.
Şimdi oraya gelecektim zaten. Boğaziçi Üniversitesi'nde 4 Ocak'tan, hatta 3 Ocak diyelim, 3 Ocak'tan beri devam etmekte olan kabul etmiyoruz eylemleri ve ifadeleri farklı şekillerde oluyor.
Hı hı.
İşte dediğimiz gibi hocalarımız, biz yani sırtımızı arkamızı dönüyoruz, cübbelerimizi giyiyoruz, 25 tane nöbet yaptık. Öğrenciler farklı şekillerde protestolarını gerçekleştiriyorlar. Bunların kampüs dışında olanlarına çeşitli müdahaleler ediliyor. Öğrenciler gözaltına alınıyor, tutuklanıyor. Bunları görüyoruz. Kampüs içinde de öğrenciler bir sanat inisiyatifi olarak, yani öğrenci kulüplerimizden bağımsız olarak bir sanat kolektifi, inisiyatifi kolektifi şeklinde bir sergi düzenlemeye karar verdiler. Ve bu sergi için açık bir çağrı yaptılar. Yani bu meşru olmayan atamaya karşı bir sanat sergisi açtılar ve bunu rektörlük binası etrafında ve orta saha dediğimiz o alandaki binalara, çalılara, ağaçlara asarak yüzlerce sanat çalışmasını sergilemeye başladılar. Tekrar ediyorum, bu sergi yani siyasi iradenin yaptığı açıklamalardaki gibi Boğaziçi Üniversitesi LGBTİ artı kulübünün düzenlediği bir sergi kesinlikle değildir. Herhangi bir kulübün düzenlediği bir sergi de değildir. Bu tamamen bağımsız bir inisiyatif, öğrenci inisiyatifinin, yani bir sürü kulüpten öğrencileri içeren bir inisiyatifin düzenlediği Bir sergiydi ve yüzlerce sanat çalışmasının içinden bir tanesi hedefe kondu. Neden o hedefe kondu? Çünkü o sanatsal çalışmada bir kolaj vardı, bir resim. O kolaj Kabe'nin yer aldığı bir duvar halısı imgesini almış sanatçı kimse.
Hı hı.
Kabe'nin yerine bir yeşillik koymuş, yani bitki. Onun üzerine Şahmeran figürünü koymuş. Ondan sonra da dört köşesine de LGBTİ artı bileşenlerinin bayraklarını yerleştirmiş. Ve daha sonra da altına da bir açıklama metni yazmış. Ne yapmak istediğine dair bu sanat çalışmasıyla. Şimdi biz bu sanat çalışmasıyla ilk defa şöyle haberimiz oldu sanat çalışmasından. Yandaş basında çıkan bir videoda Kabe resmini yerlere attılar. Kutsal bir mekanın resmini yerlere serdiler şeklinde çıkan bir videoyla öğrendik. Şimdi o günlerde ben de kampüsteydim. O videoyu izleyince şunu ben gördüm. Rüzgarlı bir günde sanat çalışmalarını farklı yerlere asmaya çalışan öğrenciler o rüzgarda bu çalışmalar uçuşmasın diye birçok sanat çalışmasını yere seriyorlar. Daha sonra onları da alıp asıyorlar çeşitli yerlere kampüste. Yani özellikle Kabe imgesini çağrıştıran, çünkü resimde Kabe de yok aslında. Yani Kabe'nin tam olduğu yere dediğim gibi bir bitki örtüsü ve üzerine de şahmeran konmuş. Fakat bir yandan da tabii kat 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 bir kolaj çalışması olduğu için bir yandan da baktığımızda tabii ki bize Kabe'yi düşündürtüyor. Evet.
Neden bu konu LGBTİ artı kulüp üzerinden yürütülüyor sizce? Atanmış rektörün ilk kapatma girişiminde bulunduğu kulüplerden birinin böyle bir kulüp olması, diğerinin işte kadınlar kulübü olması, bütün bunlar ne anlam ifade ediyor?
Şu anda resmi olarak Kadın Araştırmaları Kulübü kapatılmamış olsa da kapısında Kadın Araştırmaları Kulübü ofisi yazan oda ya şu anda erişimleri yok. Çünkü kilit değiştirilmiş durumda ve bize de anahtarının verilemeyeceği söylendi. 1 Şubat Pazartesi günü.
Dolayısıyla hani aslında de facto bir biçimde kapatılmış oluyor bu söylediğinizde. Ortak kullanım alanı çünkü.
İşte yani kullanım alanı ofisleri kapatılmış durumda. Yani şu anda reel olarak, fiziksel olarak olan tek şey kulüp odalarının kapısına Bir nevi kilit vurulmuş ya da kelepçe takılmış gibi düşünebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu kelepçe malum okulun da kapısına takılmıştı. Sonra öğrencilere de takıldı bu kelepçeler. Şimdi kulüp odalarının kapısına da takılmış durumda bir kelepçe bir nevi. Ama yani şu önemli. Şimdi biz bu rektörü atanmasını meşru bulmuyoruz. Bunu baştan beri söylüyoruz. Şimdi gayrimeşru bir rektörün gayrimeşru bir şekilde bir kulübü kapatma girişimiyle karşılaşıyoruz. Dolayısıyla gayrimeşru bir rektörün gayrimeşru kapatma, kulüp kapatmasının da ne kadar geçerli olabileceği bir tabii ki soru işareti olarak beliriyor. Çünkü bir kulübün kapatılması Boğaziçi Üniversitesi'ndeki LGBTİ artı öğrencilerimizin hani birdenbire yok olacağı ya da ifadelerine, faaliyetlerine devam edeceği anlamına gelmiyor.
Peki,
Şimdi sizin sorunuza dönersek niye peki LGBTİ öğrenciler hedefte, değil mi? Şundan dolayı, çünkü protestoların başı...
Yani evet, tüm açıklamalar onlar üzerinden yapılıyor çünkü görüldüğü üzere.
Tabii.
Siz ama onlar tarafından başlatılmış bir protesto olmadığını söylüyorsunuz.
Tabii.
O kulübün, siz danışman hocalarındansınız değil mi kulübün?
Evet, ben danışman hocasıyım. Bir tane danışman hocası var. O da benim zaten. Hayır, tabii ki değil. Çünkü yani bunu anlatamıyoruz galiba insanlara ya da bilmiyorum, anlatmaya çalışıyoruz ama tabii bazı medya kuruluşları bunu yanlış bir şekilde herhalde ifade ediyorlar ya da temsil ediyorlar diye düşünüyorum. Yani bakınız, Melih Bulu'nun gayrimeşru atanmasına karşı ses çıkaran bütün Boğaziçi, hocalarıyla, öğrencileriyle, mezunlarıyla ve çalışanlarıyla. Yani o büyük grup içinden, bu grup içinde tabii ki bizim lezbiyen, gay, biseksüel, trans artı öğrencilerimiz var. Tabii ki kadın öğrencilerimiz var. Tabii ki Müslüman öğrencilerimiz var. Tabii ki her türlü öğrencimiz var. Yani bir grubu sadece seçip işte bakın bunlar baş kaldırıyor, bakın bunlar protesto ediyor, bakın bunlar bu eylemleri yapıyorlar. Böyle cümleler kurmak sadece ve sadece bu bütünlüğe karşı, bu bütünlük içinden bir grubu karalayarak o bütünlüğü bozmaya yönelik bir takım çabalar.
Kulübün danışmanı olarak sizin haberiniz var mıydı kapatılma girişiminden?
Kesinlikle yoktu. Yani ilk fark ettiğimiz şey kulübün kapısının kilidinin değiştirilmiş olduğu idi. Daha sonra yaptığımız araştırmalarda kulübün kapısının kilidinin rektörün talimatıyla değiştirildiğini ve biz anahtarı talep ettiğimizde de bize bu anahtarın verilemeyeceği bize söylendi.
Hı hı.
Daha sonra da öğrencilerin gözaltına alınmasından çok daha sonra bir Cumhurbaşkanlığı İletişim Biriminin yayınladığı Fahrettin Altun'un, evet, Fahrettin Altun'un gece yarısı yayınladığı bir, evet, İletişim Daire Başkanı Fahrettin Altun'un yayınladığı bir açıklamayla öğrendik.
Evet. Fahrettin Altun'un yayınladığı Gece Yarısı İletişim Daire Başkanı, evet.
Yani bizim bir iç yazışmamızı Fahrettin Altun yayınladı ve orada da kulübün kapatıldığı yazıyordu.
Evet.
Yani o zamana kadar danışman hocası olarak benim, üniversite kulüpler arası kurulumuzun, öğrenci faaliyetleri kurulunun, öğrenci dekanının hiç bu konuda bir bilgisi yoktu. Yani biraz nereden çıktı bu karar, ne zaman verildi, hangi süreçlerle verildi, biz bunu bilemiyoruz.
Siz aynı zamanda bir belgesel sinemacısınız ve bu söz ettiğiniz mesela çocukları eşcinsel, biseksüel ya da trans bireyler olan Türkiye'li bir grup anne babayla uzun metrajlı bir film yaptınız. Aslında toplumdaki işte LGBTİ artıya dair algıyı da o filmde görmek, o hikayeyi de görmek mümkün ama tam buradan da hareketle soruyorum. Yani toplumdaki LGBTİ algısına mı bir şey söylenmek isteniyor?
Tabii ki, tabii ki.
O nedenle mi özellikle olay bunun üzerinden hedef gösteriliyor ya da yazılıp çiziliyor?
Yani tabii ki, tabii ki. Çünkü yani toplumun homofobik ve transfobik yaklaşımlarına temas ederek onun üzerinden bir toplumsal tepki yaratılmaya çalışılıyor. Yani bakın zaten bunlar, hatırlarsanız sapkın kelimesini kullanıldı. Çünkü sapık kelimesini kullanmak hukuken sorunlu olacağı için bu cümleleri kuranlar açısından onlar da artık sapkın kelimesini kullanıyorlar. Ama toplumsal algıda ikisi aynı şeyi ifade ediyor diye düşünüyorum. Yani LGBTİ artı öğrencileri hedef göstermek toplumun zannediyorlar ki geneli tarafından benimsenebilecek bir şey. Yani böyle bir karalama kampanyasının karşılık bulabileceğini düşünüyorlar. Ve onun için hedefe LGBTİ artı öğrencilerini ve simgelerini koyuyorlar.
Şimdi sonuçta atanmış rektör ben istifa etmeyeceğim diyor. 6 aya biter bütün bu olaylar diyor. Bu yönde açıklamaları var. İstifaya dair bir emare yok. Çözüme dair bir işaret yok. En azından iktidar partisinden, hükümetten gelen açıklamalara bakılınca. Sizlerin protestoları <laughs> devam ediyor. Ne olacak böyle? Nasıl çıkılacak burada?
Yani şunun altını çizmek lazım herhalde. BoğaziçiÜniversitesi nedir? BoğaziçiÜniversitesi 50 yıllık bir kamu üniversitesidir. Ve aynı zamanda da Türkiye'de birçok öğrencinin bir numaralı hedefidir. Üniversiteyi nerede okumak istiyorsun diye sorulsa, yani elinde bir sihirli değnek olsa ve Türkiye'de üniversiteyi nerede okumak istersin diye sorulsa, herhalde öğrencilerin çok büyük bir oranda öğrenci Boğaziçi Üniversitesi'ni tercih edecektir. Çünkü zaten işte tercihler yapıldığı zaman, puanlar açıklandığı zaman bu bunu gösteriyor. Yani Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden birinden bahsediyoruz. Ve bu üniversite bir aydır böyle gereksiz bir meseleyle uğraşıyor. Onun ötesinde kamuoyu da böyle gereksiz bir meseleyle uğraşıyor. Biz hepimiz kendi işlerimizi yapmaya devam etmek istiyoruz. Çok ciddi bir salgın var. Ülkede her gün yüzlerce insan ölüyor salgından dolayı, yüzlerce insan hastalanıyor. Ekonomik kriz bildiğiniz gibi korkunç bir boyutta. Bütün bunlar yaşanırken BoğaziçiÜniversitesi rektör ataması bir aydır insanları meşgul eden bir mesele oldu. Aynı zamanda da bizleri de tabii ki meşgul ediyor ve Boğaziçi Üniversitesi'ne, yani bir kamu kurumuna zarar veriyor. Bu da çok ciddi bir mesele olduğunu düşünüyorum ben. Yani kamuya hizmet eden, yani halka hizmet eden bir kurumun bir aydır bu şekilde meşgul edilmesi hiç doğru bir şey değil. Şimdi buradan nasıl çıkılacak? Yani bunun çözümü çok net ortada aslında. Yani bizim talebimiz özerk, özgür ve demokratik üniversite diyoruz. Ve bu talebi sanırım Türkiye'de kabul etmeyecek insan sayısının ben çok az olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla buradaki çözüm ancak ve ancak şöyle olabilir. Türkiye'de, Boğaziçi'nde ve Türkiye'nin genelinde özerk, özgür ve demokratik üniversitenin gereği olan rektör seçimlerinin yapılması gerekiyor. Bu bu kadar.
Şimdi az önce şöyle söylediniz, Boğaziçi Üniversitesi'ne girmek ister pek çok öğrenci Türkiye'de sorarsanız dediniz. Fakat son günlerde Boğaziçi neyle konuşuluyor daha çok? İşte gözaltında öğrenciler, tutuklu öğrenciler, polis ablukası, daha önce atanmış rektörden hemen sonra kapıya işte bir kelepçe, Şimdi bir kere tutuklu öğrenciler niye tutuklular Can Bey? Onu sormak istiyorum. İçişleri Bakanı'nın açıklamaları var. Bir takım terör örgütleriyle irtibatlı ya da iltisaklı olabileceklerine dair bir takım açıklamalar var. Avukatlar farklı açıklamalarda bulunuyorlar. Ne dersiniz bu tutuklu öğrencilerle ilgili ve tabii ki polis ablukası ile ilgili Melih Bulu'nun açıklamaları, çünkü içeride polis yok şeklinde. Kampüsün içinde polis var mı? Bir abluka söz konusu mu?
Şimdi kampüsün içinde de dışında da etrafında da maalesef çok yoğun bir polis mevcudiyeti var. Bunu gelen, üniversitenin kapılarına gelen ya da içine girebilen herkes çok net bir şekilde görüyor. En vahim olanlarından bir tanesi de tabii ki kampüste polisin olması. Biliyorsunuz bir üniversite kampüsünün içine polisin girebilmesi ancak ve ancak rektörün onayıyla olan bir şey. Yani rektör çağırırsa, onaylarsa polis üniversitenin içerisinde olabiliyor. Gidip de gördüğünüz zaman yüzlerce polis memuru ve polis aracı ve barikatlar içinden ancak okula geçip girebiliyorsunuz. Okula girdikten sonra da özellikle rektörlük binası etrafında, rektörlük binası içinde ve ortak alanlarda çokça sivil polisi de gözlemlemek mümkün. Yani öğrencilerin anayasa tarafından korunan barışçıl gösteri ve protesto haklarının engellenmesi söz konusu. Şimdiye kadar çıkan bütün arbedelerde ya da itiş kakışta neden bunlar oldu? Çünkü öğrenciler bir araya gelip protesto edebilmek istiyorlar. Fakat öğrencilerin bir araya gelip protesto edebilmesi engelleniyor. Şimdi böyle olunca da öğrenciler haklı olarak barışçıl protesto hakları ellerinden alındığı için buna tepki gösteriyorlar. Benim gördüğüm bütün öğrenciler barışçıl protesto haklarını kullanıyorlar. Kadıköy'de de biz bunları gördük. Başka yerlerdeki protestolar da bunları gördük. Yani öğrencilerin bir araya gelerekten protesto etmeleri en temel haklarından biri. Bütün vatandaşların olduğu gibi, yeter ki bu protestolar barışçıl protestolar olsun. Ama bu bir hak. Bu hakkın kullanımının engellenmesi ise bir suç. Dolayısıyla şimdi böyle bir mesele var. Bizim öğrencilerimizden, Boğaziçi öğrencilerinden daha önceki bir protesto eyleminde yine bu konuyla ilgili 5 öğrenci gözaltına alınmıştı. Biri gözaltında da alındığı zaman salıverilmişti. Daha sonra 4 öğrencimiz gözaltından işlemlerinden sonra mahkemeye çıkarıldı ve mahkeme 2 tanesine ev hapsi kararı verdi. Yani 2 öğrencimiz şu anda evlerinde tutuklu, elektronik kelepçe takıyorlar bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
2 öğrencimiz de şu anda cezaevinde. Bu öğrencilerden biri Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi, biri de daha önce Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi olup sanırım şimdi İstanbul Teknik Üniversitesi öğrencisi. Yani şu anda 2 öğrencimiz hapiste, 2 öğrencimiz ev hapsinde. Başka önemli bir mevzu, öğrenciler şu anda şunu ifade ediyorlar: ben sokakta yürümeye bile korkuyorum bir öğrenci olarak. Çünkü gözaltılar onu gösteriyor ki, yani gözaltı çizgisinin nerede olduğu belli değil. Yani gel buraya sen öğrenci tiplisin deyip bir gözaltı aracına sokulabiliyor öğrenciler. Bunları ifade ediyor öğrenciler.
Peki. Sizce Melih Bulu istifa eder mi?
Melih Bulu istifa eder mi? Bunu ben bilemiyorum. Yani istifa eder mi, edebilir mi, affını mı diler, Instagram'dan bir şey mi paylaşır bir gece, ne yapar onu ben bilmiyorum. O kısmı beni gerçekten ilgilendirmiyor. Yani Melih Bulu bizim eski bir mezunumuzdur. Ve biz hocaları olarak Melih Bulu'ya diyoruz ki, eski hocaları olarak diyelim, biz Melih Bulu'ya diyoruz ki, eski mezunumuz, siz bir yanlış yaptınız, bu yanlıştan dönünüz, bizi de daha fazla meşgul etmeyiniz diyoruz.
Çok teşekkürler Can Candan. Sağ olun bu değerlendirmeleriniz için.
Rica ederim.
Boğaziçi Üniversitesi Batı Dilleri ve Edebiyatı Bölümü öğretim üyesi, aynı zamanda belgesel sinemacı ve çok konuşulan LGBTİ artı kulübünün de danışman hocası. Tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.